Televizyon yapımcısı Metin Uca, geçtiğimiz gün Kocaeli'nin Dilovası ilçesinde araç kullanırken fenalaşarak kaza yapmış ve kaldırıldığı hastanede boyun şah damarının tıkalı olduğu anlaşılınca apar topar ameliyat olmuştu.
Olarak görüyorum. Çünkü toplumun giderek kutuplaştığı, birbirinden uzaklaştığı, birbirini anlamamayı ilke edindiği bir ortamda düşmanlıkların tohumlarının...
Sağlık durumu iyiye giden ve önceki gün taburcu edilmesi planlanan Uca yeniden fenalaştı. Apar topar yeniden operasyona alınan ünlü isim, entübe edildikten saatler sonra altmış iki yaşında vefat etti.
Bu anlamda galiba Hülya Avşar, o da babası Kürt, annesi işte Türk diye. Aslında bu kavramlar da çok uzak. Bu topraklarda yaşayan herkesin, tabii bir hayalim var benim. Her zaman da bunun için uğraştım.